Herkese merhabalar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Daha doğrusu Seben Gölü'ne geldim şimdi. Bundan önce atacağım video buranın yol videosu olacak. Burası da farklı bir video olacak. Şimdi buranın videosuyla buranın geliş videosunu birleştirirsem ortaya çok uzun bir video çıkmış oluyor. Ben de dedim ki şimdi göl videosunu ayrı bir video olarak atayım. Geliş videosunu da ayrı bir video olarak atayım. Şimdi <clears throat> motora tekrar bindik. Farklı bir bölgeye geçiş yapacağız. Ne oluyor? Tamam.
Ben motoru az ileriye çekeyim. Burada da güneşte kaldı ya. Göl. Durduruyorum. Devam edeceğiz. Balık geliyor. Balığı tuttu. Hadi. Tuttu. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Hey yavrum be. Aslanım. İnşallah kaçmaz. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Ha? Tamam. Çok az kaldı. Geliyor, geliyor. Geliyor, geldi. La battım, battım. <laughs> Battım anasını satayım ya. Bağırma, bağırma. Battım ya.
Bir şey olmaz, ben yıkarım.
Şu halime bir bak. <laughs> Resmen güzel bir aksiyon yaşadık. Videoyu burada durdurmak zorundayım. Şimdi buradan çıkıp farklı bir bölgeye geçiş yapacağız. Kamerayı ayarladım. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş şuradan. Farklı bir tarafa gidiyoruz şimdi. Orada bir tane balık tuttu. Şimdi size gölün bu kısmını da göstereyim de. Şuradan şöyle bakınca bak çok çekmiş ya. Aşırı çekmiş göl. Gölü boşaltınca çok şey olmuş yani. Bak şurası görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir iskele gibi bir yer var. Şurası üstü demirli. Oraya kadar geliyordu yani şey. Su. Hatta aynen oraya geliyordu. Çok çekilmiş göl. Şimdi bunlar ne tarafa gidecek? Sağ, sola mı? Aynen sola gidiyorlar. Hmm, yavaştan. Anasını satayım bu scooter, bu offroad araba motoru değil. Onlar arkadan gelsin. Beni hep tozu dumana boğuyorlar. Ee, gelmiyorlar. Geliyorlar.
Motor iyi tozlandı bugün ya. Eve gidince bayağı sıkı bir temizlemek lazım. Onu sikeyim. Allah. Ah, öne geçtiler. Nereye gideceklerini bilmediğim için ya da nerede duracaklarını dedim, onlar bari öne geçsin. Biraz tozu dumana boğulacağız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle gideceğiz. Tüh. Toz duman, toz duman, hayatım toz duman. Of. Az önce video kapalıydı, düşme tehlikesi atlattım. Motor aldığımdan kaydı. Ne oluyor? Geri mi dönüyorlar? Geri mi dönüyorlar? Arabayı burada mı bırakacaklar? Evet, arabayı burada bırakacaklar. Yo, gidiyorlar, vazgeçtiler sanırım. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbim. Ne oluyor, ne oluyor? Ha?
Bekleyeyim mi ben geleyim mi ya? Motorun bir şeysi bir şeye değdi ama neye değdi bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Hı. İşte göl. Murat abi nerede? O da aşağıya iniyor. Durduk burada. Aslında bir şey değil mi bakın. Şimdi burayı etrafını çevre düzenlemesi yapsalar, düzenleseler, güzelleştirme projesi yapsalar çok güzel bir yer olabilir. Böyle mesire alanı tarzı, etrafı da çok uygun. Kontrollü bir şekilde güzelleştirilirse, herhangi bir projeye tabi tutulursa çok güzel olabilir. Hem aileler için hem kamp alanı. Sadece birilerinin ellerinin değmesi lazım. O güzel fevkalade ellerinin değmesi lazım. Buranın daha iyi bir yer olabilmesi için. Onun dışında neleri var eksik? Yolları düzeltilmeli. Çevre düzenlemesi yapılmalı. Birkaç bir yer yapılmalı.
Gölün suyunu biraz boşalttılar. Biraz, biraz daha yükseltmeleri lazım. Ama onun dışında yani bunlar yapılırsa çok daha güzel bir yer olabilir. Güzel bir yer olabileceğine inanıyorum. Yaklaşık bir on on beş senedir burası var. on on beş senedir yani baya bir gelip gidip duruyoruz biz. Ara ara. Gezmeye dolaşmaya hiçbir değişiklik yok. Suyun çekilmesinden başka. Ya onun dışında dediğim gibi biraz çalışılsa daha güzel olabilir. Gidiyoruz galiba. Sanırım ya Bolu'ya dönüş vakti ya da farklı bir bölgeye gidecekler. Düşüyorum. Ey. Yine hep toz duman. Tişörtten az önce bir dünya toz sirkeledim. Bunları uygun bir yerde geçmem lazım. Geçemiyorum da. Ananı avradını, ne oluyor?
Burada macera parkuru var. Ağaçların üzerine şey yapmışlar. Tırmanıyorlar böyle geldikleri zaman. Ama hiç gelen yok. Burası da güzel bir mekan yani. Buraya da bir eldeyse çok güzel olabilir. Oo, odunlar. Şimdi gölden çıktık. O tozlu pislikli yoldan çıktık. Her tarafım toz oldu. Kaskım, tişörtüm. Hep toz içindeyim yani. Buna baksana. Ayakkabılarım falan hep pislik içinde. Bolu'ya dönüyoruz. Şu ana yola çıktıktan sonra orada da birkaç görüntü alacağım. Ondan sonra videoyu burada noktalayacağım. Burası da Seben'den az önce şeyde ilk başta videonun ilk başında sapak olan yer. Burası Kıbrısçı'ya gidiyor. Bir dahaki sefere Kıbrısçı'ya geleceğim.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Evet, videonun sonuna geldik. Gidin gidin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler dilerim.